Evet arkadaşlar, selamlar. Şimdi herkesin bana sorduğu soru, hocam sol ne olur, sol ne olur, solu nereden almalıyız, nereden satmalıyız, neresi güzel alış yeri, işte neresi güzel satış yeri. Sevgili arkadaşlar, benim için Solana e, geçen senede de bana, yani geçen senenin bu aslında bana çok güzel paralar kazandırdı. Peki bu yıl da kazandırır mı? Bu yıl benim e, Solana'da yirmi dolardan alışlarım var. Bakın yirmi dolardan aldım. E, yaklaşık yarısını, yarısı dediysem yani parçalı satış yapmıştım. iki yüz dolar civarında bir yüzde yirmilik satış yaptım. Yani geri kalan yüzde sekseni öyle bekliyor. Peki geri kalan yüzde seksenini de nereden satacağım? Arkadaşlar iki yüz elli üç yüz dolar civarı benim bir fiyat tahminim var. Eğer o iki yüz elli üç yüz dolar civarına gelirse oralardan da tüm elimdeki malı yavaştan çıkarmaya bakacağım. Ee, tabii ki bu düşüşte eklemeler yaptım mı? Yaptım tabii ki. Şimdi e, iki yüz dolardan satış yapmıştım yüzde yirmilik. O bekleyen yani U S D D miktarı, yüzde yirmilik bekleyen U S D D miktarını getirdim. Hani şu alttan, hatta şuralardaydı. Tam şu noktalardan alış emri vermiştim. E, yüz yirmi bir dolar civarında bir alış emri vermiştim. E, oralardan da yüzde yirmilik alış yaptım Solana'da. Ya şu an o yüzde yirmilik yaptığım alışta kârdayım. Hatta toplam totalde kârdayım. Çünkü alışlarım ve maliyetlerim çok düşük. Benim için dediğim gibi Solana'da iki yüz elli üç yüz dolar civarında parçalı satış yapacağım. Her yükselişte parçalı satın ki böyle düşüşlerde fırsat olarak değerlendirip kendinize alımlar yapabilmeniz için böyle fırsatları değerlendirmeniz lazım. Peki boğada ne olur? Al, yani benim kendi tahminimce altcoin rally sezonunda yaklaşık yani tekrardan da bir iki yüz elli üç yüz doları, hatta üç yüz elli doları görebileceğine inanıyorum. Çünkü Solana'nın ekosistemi güzel bir ekosistem. Bu yıl kendini kanıtlayacak arkadaşlar. Yani Solana için bu yıl çok kritik. Bu yıl ne olacağı, Solana'nın ne olacağı bu yıl belli olacak. Ee, ne desek yalan olur. İnanın ki, çünkü altcoin'ler o kadar çok riskli ki altcoin'ler bir günde yüzde otuz düşüyor, yüzde kırk düşüyor, yüzde elli yükseliyor. Yani değişen piyasa yapısında altcoin'ler hakkında konuşmak pek mantıklı olmaz ama tekrardan da dediğim gibi bu yılın kendini gösterecek olan coin'lerinden bir tanesi de Solana'dır. Ekosistemi ve alt yapısındaki bulunan coin'lerle beraber bakalım boğa sezonunda benim tahminim bir üç yüz dolar civarıdır. Eğer daha yüksek tahminleriniz veyahut da fiyat hareketleriniz ya da yorumlarınız varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Buradan da konuşalım. Ee, başka arkadaşlar istediğiniz altcoin analizleri varsa yorumlara yazarsınız. Bir sonraki videoda istediğiniz altcoin'lerden olacaktır. Şimdilik izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi içermez. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Görüşmek üzere.